Rotamızın bir sonraki durağına doğru yola koyulsak iyi olur çünkü artık uçan bir anka kuşu değiliz. Öncelikle Arabasta Krallığı'nın iskelesinden bir tane gemi temin etmemiz gerekiyor. Sonrasında gideceğimiz ada ise Shimotsuki köyü. Çok uzakta değil ama gemi yolculuğu yapmayalı bayağı olmuştu. Ayrıca bu sefer Lex Lex abimiz de yok. Bakalım Shimotsuki köyünde bizi neler bekliyor. İyi bir mürettebat bulabilirsek çok iyi olur. Kısa bir gemi yolculuğunun ardından Shimotsuki köyüne varmayı başardık. Akşam oluyor, ertesi sabah Shimotsuki köyünü gezmeye başlarız. Bu arada sol alttan gördüğünüz gibi meyvemizi değiştirdim ve birkaç tane skillini açtım. Acayip güzel bir meyveymiş. Hemen size de göstereyim. İlk skillimiz şu şekilde parmaklarımızdan ateş atıyor. Lan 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 orman yangını çıkaracağız. Havaya doğru atsam daha iyi olacak. Bakın şu şekilde pi pi piu. Acayip güzel var ya. İkinci skillimiz garip bir şey yapıyor. Ne yaptığını ben de anlayamadım. Zıplıyorum, hiçbir şey yapmıyorum. Ama üçüncüsü acayip güzel. Şu şekilde ateş böcekleri çıkartıyorum ve vardıkları yerde bir patlama yapıyorlar. Niye yapmadılar? Sanırım bir moba değmeleri gerekiyor diyecektim. Yok, patlamayı yaptılar işte bu şekilde. Bu arada yediğim meyve Ito Ito meyvesiydi. Bundan iki tane düşürmüştük. İleride meyve denediğimizde beğenmezsek geri dönebiliriz bu meyveye. Neyse çok konuştuk. Bakalım Shimotsuki köyünde bizi neler bekliyor. Şurada güzel bir köy var ve sürüyle köylü halk görüyoruz. Meyve puanı kasabileceğimiz sürüyle kişi. Bir dakika, ben cennette miyim? Burası ne böyle? Şu tarlalara bakın. Artık yemek sıkıntısı diye bir şeyimiz yok. Burayı talan edeceğim şimdi. Sadece şu şekilde bir tane bölmeyi hasat ettim ve dört beş siteye yakın buğday geldi. Sanırım oyunun sonuna kadar artık yemek sıkıntısı çekmeyeceğiz. Bu arada Ito Ito meyvesinin de yedi tane skill'i varmış. Dördüncü skill kırk beş puanda açılıyor. Biz kırk beş puanız ama açılmamış, anlamadım. En iyisi şurada birkaç tane köylü dövelim de kırk altı olursak açılır. Bu kadar ekinin olduğu bir yerde ateş skill'leri kullanmak tehlikeli ama yapabileceğim bir şey yok. En fazla vuran birinci skill bu arada. Direkt üzerine tıklayarak yaptığımda tek atıyor neredeyse. Yoru kılıcı da acayip güzel bu arada. Keşke katana skill'lerini bununla kullanabilseydik. Tahmin ettiğim gibi kırk altı puan olduğumuzda dördüncü skill'imiz de açıldı. Hemen bunu da deneyelim bakalım. Artık skill'leri her zaman bu şekilde deniyorum diyecektim. Ne oluyor? Karşımıza hiçbir şey çıkmadığı için hasar vurup vurmadığını anlayamadım. O yüzden şu arkamdaki köylü abinin üzerine doğru bir daha deneyeceğim. Hasar vurduğunu görebiliyoruz. Yanıyor. Acayip güzel bir kaçma skill'i olarak kullanabiliriz bunu. Bu arada ikinci skill'in üzerinde zıplayıp altına iki tane ateş püskürten bir şey yaparsın diyor ama hiç olmadı. Acaba altımda mı birini tutmam lazım? Şu teyzenin üzerinde zıplıyorum. Yo, yine olmadı. Bakın vallahi delireceğim ben ha. Bu arada mod hala yapım aşamasında. Birkaç tane meyve daha eklenmedi. Eklenmeyen sürüyle mobu var sizin yazdığınıza göre. O yüzden böyle şeyler olması da normal. Karşıda gördüğüm adamı tanıyorum. Normalde One Piece karakterlerin hiçbirini tanımıyorum bildiğiniz gibi ama bu adam Zoro. Bir dakika bir dakika, üstüme geliyor, dur. Abi seninle V S atmak istemiyorum. Birkaç tane editini gördüm senin, ne oluyor? Sağlam bir anıma denk geldi sanırım çünkü öyle bir skill'den kaçmak beceri ister. Beni havaya falan fırlatıyor bu kadar mesafeden. Oha, öleceğim. Şu dördüncü skill atıp kaçabilir miyim? Önüme ne çıkarsa yaktım ama özür dilerim. Bir şey diyeceğim, şu ana kadar hiçbir şey bana böyle vuramamıştı. Giden canımı gördünüz mü bir anda? Yaklaşmadan uzaktan parmaklarımızla ateş atmaya çalışacağız Zoro abimize. Yapabileceğimiz başka bir şey yok. Oğlum çok hızlı geliyor. Lan kılıcımı attım. Bir dakika bir dakika bir dakika. Ekinlerin arasından al şunu. Dash neydi? Dash hangi tuştu? Tamam tamam C'ydi.
O kadar uzun zamandır dash atma ihtiyacı duymamıştım ki tuşun şeyini unuttum. Aa, aslan var. Bir dakika bir dakika, şimdi zamanı değil. Ağaçların üzerine gelebilir mi? Az önce yukarıya doğru zıplamıştı ama ağaçların üzerinde takip edebileceğini zannetmiyorum. Aa, kurtla versus atıyorlar. Kurt versus Zoro. Ateş atalım da Zoro abimize yardım edelim. Lan lan yardım. Abi vallahi yardım ettim. Ayıp ediyorsun ama ya. Bir de akşam oldu. Şimdi moblar çıkmaya başlayacak. Ben şu ağaçların arasında gidip uyusam ne olur? Bence çok mantıklı bir karar olur. Çünkü Zoro bizim ligimizi aşıyor gibi gözüküyor. Bir de moblarla uğraşamayız. Bir dakika bir dakika. Zoro'yu yakarak öldürdüm. Dördüncü skill bu kadar vuruyor muydu? E içinden bir şey düşseydi abi, Zoro'yu öldürdük. Kılıç mılıç düşürür insan bir ya. Videoya devam etmeden önce Roblox kanalımda blox fruit serisine başladım. Sağ üstteki kartlardan bakabilirsiniz. Roblox kanalıma da abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Burada loot falan var mı diyeceğim de evlerin içi yine boş. Oh be, sonunda elmas sandık çıktı bari. Meyve düşürür mü? Elmas sandık anahtarı var. Aa, elma düşürdü. Elma düşürdü diyorum. Meyve düşürdü. Mera Mera Nomi diyor. Bunu denemiş miydik hiç hatırlamıyorum var ya. Meyve puanlarımız ne durumda bu arada? doksan altı puan olmuşuz. Zoro'yla savaşırken etraftaki köylüleri yakmış olabilirim birazcık. İki tane skill açılmış, hemen deneyelim bunları. Bu arada iyi ki de Zoro'yla karşılaşmadan önce dördüncü skillimizi açabilmişiz. Dördüncü skill sayesinde mesafemi koruyarak yakarak öldürdüm. Acayip zorluydu Zoro ya. Seçilmiş köylü abimiz bu. Beşinci skill'i bunun üzerinde deniyorum diyecektim. Ne oldu? Bu skill'leri sanırım gerçekten uzakta denememiz gerekiyor. Altıncı skill'i attım. Ne oluyor? Etrafımda bir kasırga oluşturdum ateşten. Beşinci skillimizin cooldown'u döndüm. Şöyle bir şu tarafa doğru atmaya çalışıyorum. O kadar fazla efekt çıkarttı ki gözümün önünü göremiyorum. Efekti mefekti bilmem de acayip fazla vurdukları belli. Map'ten baktığım kadarıyla Shimotsuki köyünde başka bulabileceğimiz bir yer yok. O yüzden rotamızı takip etmeye devam edebiliriz. Rotamızın bir sonraki durağı Enies Lobby. Sanki bir krallık girişine benziyor. Şuraya bakın. Çok fazla mob var ama bunları meyve puanı toplamak için kullanacağım. Şunların ortasında bir tornado uçuyorum. Acayip güzel vuruyor var ya bu skill. Sayın bezmenler, bir bardak su alabilir miyiz? Benim bir tane elmas kazmam vardı. O kadar kazma kullanacak bir yer değil ki One Piece evreni. Kazma kullandığım için sevindim abi. Burada bile kurt karşılıyor bizi. Delireceğim ha. Biz şu anda neredeyiz? Bir tane köprü gibi bir şeyden geçiyoruz şu anda. Çok fazla mob birikti yine. Bir tane daha tornado atmam gerekecek sanırım. Bu arada anında tek atıyor. Hani böyle yavaş yavaş kavurmuyor. Direkt tornadoya bastığım gibi her şey tek yiyor. Burada bizi kim bekliyor bilmiyorum ama fazlasıyla yanacak. Oğlum buranın içi boş. Ne kadar şaşırtıcı. Geldiğim bilmem kaçıncı ada hala boş olmasına şaşırıyorum. Etrafta yünlü bir yapı yok değil mi? Ben yine yatağımı almayı unuttum. Her şey çok zor şu anda. Sanırım savaşmamız gereken abiyi gördüm. Şurada Normal köylüye benzemeyen birisi var. Normalde böyle özel karakterleri tayfamıza davet edemiyoruz ama denemekten zarar gelmez. Tabii ki çalışmıyor. Acaba bunların üzerine parşömeni mi atacağız? Bunu da denemiştim aslında. Ya fight dönüyormuş, göremedim. Ben şu parşömenimi alayım, sonrasında şu abimize bir sıkarak başlayalım bakalım. Nasıl bir gücü var? Gücünü görelim öncelikle. Tekme mi attı o bana? Tekme atıyor ama bizim meyvemiz yüzünden vuramıyor. Bakın vurmaya çalıştığında etrafımızda ateşten bir bariyer gibi bir şey çıkıyor. Ya etrafı fanlar tarafından sarıldı, şuna bakın. Şunlara bir tornado atarak karşılık verelim o zaman. Tornadodan tek yemediyse iyi karakterdir. One Piece kurduna tek attı. Allah razı olsun senden. Onlardan ben de nefret ediyorum. Bu arada bana saldırmayı bıraktı. İçinden meyve düşecek gibi durmuyor ama umarım üzerindeki palto düşer. Beyaz beyaz çok güzel gözüküyor çünkü. Güçsüz duruyor dedim ama bayağı güçlü bir şey çünkü bu kadar skill ölmesi gerekiyordu. Bu arada hazır aklıma gelmişken bir hakimi açmak istiyorum. Haki ile mobu öldürerek hakimizi geliştirebiliyorduk. Abim sen de ne zorladın ya? Niye ölmüyor bu hala? Ateş böceği atalım bir de. Bence bu sefer kasırgaya ölecek. Tahmin ettiğim gibi havadan düşüp öldü ve içinden sürüyle aa meyve de düşürdü. Kıyafet düşürdü diyecektim. Açıkçası şu anda kıyafetler benim daha çok umurumda. Pantolon düşürmüş. Güzel, artık beyaz bir pantolonumuz var, bir de şapka. Üzerimdeki paltoyla daha çok yakıştı bu şapka ama bu kürklü kulaklı olan şeyi de seviyorum. Saklayalım bunu. Onun haricinde zümrüt anahtar düşürdük. Bir de başka ne vardı göremedim. Ha, meyve düşürdü. Neko Neko Nomi diye bir şey. Leopar diyor üzerinde. Yine bir şeye mi dönüşeceğiz? Bu arada meyve puanımız yüz otuz yedi olmuş ve son skillimizi de açmışız. Hemen şunu da deneyelim. Sonrasında denememiz gereken sürüyle yeni meyvemiz var. Umarım yeni görünüşümüze uyacak bir skill atarız. Hemen şöyle açıyorum. Ne oluyor? Dünya yaptım. Gerçek anlamda dünya yaptım ve ohohoho. Tamam, hiçbir şey görmüyorum. Aa, daha büyük bir patlama bekliyordum. Sadece yaktı. Bir şey diyeceğim. Şu ana kadar yaptığımız en iyi ultilerden birisiydi. Nikyu Nikyu meyvesinin ultisi de bayağı fenaydı ama bunun görsel efektleri daha güzeldi. Sanki bir gezegen oluşturmuşuz gibi gözüküyordu. Gönül isterdi ki bunu güzel bir boss'un üzerinde kullanabilelim ama şu anlık sadece mobların üzerinde kullanabiliriz. Bu arada birinci bakış açısından hiç güzel gözükmüyormuş. Yanlışlıkla gökyüzüne doğru attım. Bu arada yün bulabildim. Bu kalelerin tepesinde bayrak vardı. Hemen şuradan üç tane yün toplayalım da sabah olsun be. Bir de rotamızı kontrol etsek iyi olacak. Rotamızın bir sonraki durağı Thousand Sunny. Sabaody adasına daha önce gitmiştik. Sanırım onun olduğu yerde çünkü map'te aynı yeri gösteriyor. Yanlış bakmadıysam map'in bu tarafında olması gerekiyor ama şu an karşımdaki tek şey devasa güzel bir gemi. Bunu çalabilir miyiz acaba? Bir şey diyeceğim. Bunun üzerindeki şapka Luffy'nin şapkasına çok benziyor. Aa, güneş var. Thousand Sunny. Bu olabilir mi? Geminin adı mı Thousand Sunny? Zıplaya zıplaya güvertesine çıkalım diyecektim. Abi yeni geldim. Biri saldırıyor. Bu arada fark etmişsinizdir, skilllerimiz gitti çünkü ben Ope Ope meyvesini yedim. Ve gördüğüm kadarıyla Ope Ope meyvesi çok güçlü bir şey değil. Öncelikle skilllerimizi kullanamıyoruz. Lan dur yanıma biri, oğlum çok vuruyor. Her kimse bu geminin üzerindeki arkadaş bayağı güçlü bir şey. Uzaktan tipini göstereyim size, siz tanırsınız. Sarı saçlı siyah kıyafeti olan bir adam. Skilllerimizi kullanmaya çalıştığımızda odaya ihtiyacım var diye bir şey diyor. Oda dediği şey de özel skilllerimizi çalıştıran tuşa bastığımızda şöyle etrafımızda bir şey çıkıyor. Oyunumu dondurdu. Şu gördüğünüz mavi alanın içindeyken skilllerimizi kullanabiliyoruz. Hemen gidelim şu arkadaşla bir kapışmaya başlayalım. Geminin içine bile kurtlar gelmiş. İlk skillimiz bu alanın içindeki istediğimiz bir şeyle yer değiştirebiliyoruz. Mesela şu kurtla bir yer değiştirelim. İkinci skillimiz yerden şu şekilde bir tane dikit çıkartıyor diyecektim. Dikit çarptığı için yok oldu. Üçüncü skillimiz yerden şu şekilde bir taş kopartıyor ve tıkladığımız yere onu fırlatıyoruz.
Acayip güzel değil mi? Bir tane daha dikit çıkartalım. Dikiti o kadar iyi çıkarttım ki orada sıkıştı diyecektim, adam tekme atarak dikiti parçaladı. Helal olsun, ne diyeyim. Kafasına birkaç tane daha taş atarsak bence ölecek. Yerimizi değiştireyim mi diyecektim, suyun içine girmiş. En iyisi değiştirmeyelim. Belki o meyve kullanıcısı değildir ama biz meyve kullanıcısıyız. Hazır güvertenin içine girmişken bir yerimizi değiştirelim. Bir de dikit çıkartalım. Birkaç tane daha taş atarsak kafasına bence yeneceğiz. Adam duvarın içinden bana tekme attı yanlış görmediysem. Bir yerde sıkıştı, canı gidiyor. Duyuyorum ama bulamıyorum. Nerede bu adam? Oğlum ölecek şimdi, lootları suyun içine falan düşecek. Neredesin? Sandık gördüm. Zümrüt sandık var. Önce şunu açayım, devam edeceğim aramaya. Meyve düştü içinden. Zushi Zushi Nomi düştü. Bulamıyorum. Tüm güverteyi gezdim. Adam yok ya. Yok oldu adam. Bu arada mutfağı var bu geminin. Sanırım sonunda bulduk. Burada garip bir tane şey çıkıyor. Kurt yürü git bir. Burada bir şeyler çıkıyordu. Az önce gördüm. Ne oldu? Sonunda buldum be. Buradaymış. Bu arada ayakları parlamaya başladı bunun. Bu meyve kullanıcısı mı? Öldürdüm. Kafasına taş attım, öldü. Oğlum burası yarılmış, az kalsın suya düşecektim. Bu arada içinden hiçbir şey düşmedi. Ne kıyafet ne meyve, hiçbir şey gerçek anlamda. Savaşımız bittiğine göre artık şu odayı kapatabiliriz. Odamızı kapatalım. Keşke bu gemiyi sürebilseydik. Ama maalesef ki bu gemi yapı olarak geçiyor. Zaten güvertesini falan da bayağı bir patlatmıştık. Biz kendi gemimizle rotamızı takip etmeye devam edelim en iyisi. Rotamızın bir sonraki durağı Whole Cake Adası. Daha önce Fishman Adası'na gitmek için dağ gibi bir şey geçmemiz gerekiyordu. Yine dağlardan geçmemiz gerekiyor. Ama bu sefer map'in bir açığını buldum sanırım. Dağların sonu varmış. Gemiyle oraya gideceğim, oradan geçmeye çalışacağım. Whole Cake Adası'na sonunda vardık ve çok güzel <laughs> durduğunu söyleyemem. Cherry Grove ağacından yapılmış pembe gemimiz bu adaya çok iyi uyum sağladı. Bir şey diyeceğim, bu ada gerçek anlamda bomboş. Map'ten falan da baktım, etrafta şöyle garip yapılardan başka hiçbir şey yok. Birkaç tane şöyle güzel görünümlü ağaç var, ev falan da yok. Aha burada biri var. Oğlum bu ne böyle? Tamam, bize saldırmıyor, iyi haber bu. Yalnız adamın bacağı kadarım. İyi ki saldırmıyor. Abim bir durur musun? Tuttuğun alete bakacağım. Üç başlı bir mızrağı var Poseidon gibi. Artık biliyorsunuz tayfamızı alamıyoruz bu adamları. O yüzden parşömen vermeye bile çalışmayacağım. Bu arada gördüğünüz gibi Ope Ope meyvesinin tüm skill'lerini açtım. Ve iyi bir haberim var size. Ope Ope meyvesi kılıç gerektiriyormuş. Yani elimizdeki yoru kılıcını kullanabiliriz. Öncelikle bir savaş alanımızı açalım. Bu abimizle bayağı zorlu bir fight atacakmışız gibi hissediyorum çünkü. Yeni öğrendiğim skill'lerden birini attım ve adam genişledi, gördünüz mü? Tamam, normal haline döndü. Yeni öğrendiğimiz dördüncü skill'i atarak başlıyorum. Şöyle güzel bir kesiş yaptım. Ne yapıyor? Oğlum ne oluyor? Elini... Lan lan dur bir dur. Onun kolları mı uzadı yoksa ben mi yanlış görüyorum? Oğlum Luffy'nin meyvesini mi yedi bu da? Yukarıya zıpladı. Oğlum örümcek gibi bu adam. Allah'tan birazcık dirençliyim de çok fazla hasar yemiyorum. Abim bir durur musun? Adam beni alanımdan fırlattı diye alanım kapandı. Alandan çıkınca kapandığını bilmiyordum. Ultimiz hala ne yapıyor anlamadım. Baya bir yakınına girip yanmam gerekiyor sanırım diyecektim. Evet öyleymiş. Ne oluyor? O da bize bir şeyler yapmaya başladı. Dünyadan yok oldum. Bir an oyunum yok oldu. Bu arada abimiz tam anlamıyla chill guy. Şuna bakın, bana vurup vurup elini cebine koyup bekliyor şu şekil.
Bir şey yapıyor. Beni çeviriyor. Başım döndü, ne oluyor? Abim bırak, bilgisayarım patlayacak, dur. Bu kadar görüntü şey yapamaz. Ne yaptı? Beni çevirip çevirip yere vurdu. Bu arada bana ne oldu bu kadar dirençliyim ben? Sanırım bu alanın içindeyken bizim ayrı bir direncimiz var. Yine bir şeyler yapacak. Zıplamaya falan başladı. Eğilip kaçabilir miyim acaba? Öl, öl artık, öl. Ah, öldürdüm. Beni yerime sabitledi. Oğlum adam ölü şeklinde beni dövüyor. Bir şey düşürmüştür umarım. Tamamdır. Zümrüt. Oha, meyve falan da düşürmüş. İyi iyi. İki tane zümrüt anahtarımız oldu. Mochi mochi meyvemiz var. Bizim bayağı bir meyvemiz var. Ve kıyafet düşürdü. En önemlisi bu. Oğlum bu tip ne? Tabii adam üç metre olunca güzel duruyordu. Bizim üzerimizde duruş şekline bakın. Sanki eteği üzerime giymişim gibi gözüküyor. Bu arada sanırım düşürdüğümüz meyve bu adamın özelliklerini yüzde yüz bize verecek. Çünkü üzerimize giydiğimiz şeyin üzerinde mochi pelerini yazıyor. Ve düşürdüğümüz meyve de mochi mochi no mi. Bu bağlantıda direkt o adamın meyvesi oluyor. O yüzden hemen kemirdim. Kaç tane skill'i varmış? Bayağı bir skill'i var. Güzel. İlk skill'iyle başlayalım. Zombi arkadaşın üzerinde deneyebiliriz. Elimizden mızrak çıkarttık. O mızrak nereden geldi elimize tam olarak? Bayağı da güzel vuruyor bu arada. Gece boyunca buradaki tüm mobları öldürerek güzel bir meyve puanı kasayım. Ertesi sabah yola koyuluruz. Whole Cake Adası'ndan bir sonraki rotamız Drum Adası. Ve bayağı bir yolumuz var. O yüzden yola koyulsak iyi olur. Drum Adası'nda bir iskele bulamadım ama böyle küçük bir köyle güzel bir giriş yaptık. Bu arada gördüğünüz gibi beş tane skill açmayı başardım. Ve Mochi Mochi meyvesinin skill'leri çok fazla puan istemiyor. altıncı skillimiz yetmiş beş, yedinci skillimiz de doksan mastery puanla açılıyor. Ve neyse ki bu köyde fazlasıyla vatandaş var. Buradaki vatandaşları döverek tüm skill'lerimizi açabiliriz. Uzun zamandır kollarımızı kullanan bir meyve kullanmıyorduk. Luffy'nin meyvesi aklıma geldi. Örümcek gibi vuruş yapan skill'i buymuş. Bu arada acayip güzel bir alanı var. Şöyle kolumuzu uzatarak tutup yere falan da vurabiliyoruz. Sanırım bu adamla Luffy'nin kullandığı meyve biraz birbirine benziyor. Drum Adası'nda da çok fazla yapı gözükmüyordu. Burada teleferik gibi bir şey var. Şuranın üzerine zıplayalım, yürüyerek çıkabiliriz biz. Bu arada o kadar köylü dövdük. Puanlarımız ne durumda? doksan iki puan olmuşuz ve tüm skill'lerimizi açtık. Güzel güzel. Burada bizi kim bekliyor bilmiyorum ama bayağı güzel skill'lerimiz var. Korkmalı bizden. Lan bir dakika, ben bu tipi tanıyorum. Adını bilmiyorum ama bu da bayağı ünlü bir karakter. Burada savaşmak zor olabilir. Şunu bir aşağı atalım, orada dövüşelim. Biraz canice mi oldu? Allah'tan düşme hasarı yememiş. Bunun nasıl skill'leri var acaba, merak ediyorum. Öldürdüm. Ne? Oğlum birinci skill'den tek yemesini beklemiyordum. Acaba yüksekten düştü diye canı falan mı azdı? Ayrıca içinden de hiçbir şey düşmedi. Ben bir şey düşer zannediyordum. Neyse bari gidip ultimi vatandaşlara atayım. Ben ulti atmayı bekliyordum. İçimde kaldı. Demek ultisi buymuş. Etrafımızdaki her şeyi tutup çevirmeye başlıyoruz. Bakalım ne olacak? Yavaşladık ve yıldızlar çıkartıyorum. Lan aşağı düştüm. Bir şey diyeceğim. Güzel ulti bu arada. Şu yaptığı patlamaya bakın. Nikyu Nikyu meyvesinin yaptığı patlamayla kapışır. Ayrıca bu etraftaki her şeyi toplayıp öyle patlatıyor. Daha da iyi. Ama ne yazık ki bu meyveden de vazgeçmek zorundayız. Çünkü daha kullanmadığımız üç tane meyve var. Ve yüz gün tamamlanmadan tüm meyveleri denemek istiyorum. O yüzden sıradaki meyvemize hemen geçiş yapalım. Ee, sanırım Mera Mera no Mi'yi deneyeceğim. Umarım çok fazla skill yoktur.
diyecektim. Bir dakika, Mera Mera Nomi bu mu? İyi de ben Ito Ito Nomi'yi yediğimde bunlar gelmişti. Ne oluyor şu anda? Ayrıca mastery puanlarımız da duruyormuş. Bir dakika, bir kere kullandığımız meyveyi geri yiyince puanlarımız geri mi dönüyor? Bunu öğrenmek çok güzel de bir dakika, meyveler arası bir karmaşa yaşanıyor şu anda. Benim envanterimde bir tane Ito Ito Nomi vardı. Tamam, Ito Ito Nomi yiyelim o zaman. Ito Ito Nomi'de de bu var. Tamam, mod bug'a girmiş. Daha yapım aşamasında, dediğim gibi böyle şeyler yaşanabilir. O zaman az önce yediğimiz Mera Mera meyvesine en çok benzeyen, adını unuttum, leopar meyvesini yiyelim. Öncelikle bir dakika, dönüşüm tuşuna tıklayacağım. Bir şeye dönüştüm. Aa, kedi oldum lan. Oğlum ben kuştum, ne oluyor? Gerçek anlamda kaplan oldum, koşturuyorum. Tavşanlar falan var burada. Gelin buraya. Oh be, şöyle az skill'leri olan bir meyve geldi sonunda. Son skill'i altmış beş puan istiyor. Biz bunu bu adada kasarız. İlk skill'imize tıkladığımda kükreyerek koşturmaya başlıyorum. Bir de insan formunda deneyelim. Bu sefer de insan olarak delirip koşmaya başlıyoruz. Hazır akşam olmuşken burada bir yatalım. Ertesi sabah yola koyuluruz. Rotamıza göre Drum adalarından sonraki durağımız Skypiea. Lan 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 düşüyor. Lan ne oluyor? Dünya mı yüklenmemiş? Lan map mi bozuldu? Ee, arkadaşlar gemim dünyadan düştü sanırım, map'te bir bug olmuş. Burada ne oluyor? Üzerinde durabileceğimiz bir kara parçası buldum. Map'ten kontrol etmem lazım bir. Sanırım burada bir map yüklenme hatası olmuş. Çünkü boşluk var. Ya da One Piece evreninde de böyle olabilir. Çok değişik bir evrendeyiz. Bu arada bu sefer yol üstünde hiç durmadan gelmiştim. O yüzden sadece hala birinci skill'e sahibim. Ama neyse ki burada da slime chunk'ı varmış. Hemen bunların hepsini öldürelim, bir meyve puanı kasalım. Oha, bir dakika, şu anda bir şey öğrendim. Bizim bir formumuz daha varmış. Tam anlamıyla bir leopar adama dönüşme formumuz var. Eğilip dönüşüm tuşuna tıkladığımda buna dönüştüm. Oy, zıplayarak bir şey yaptık. Pençe atma skill'i de bunda daha iyi duruyor. Şeye benzemiyor mu? Ben ten'deki Rex diye bir tane uzaylı vardı, ona benziyor. Şu an vurduğum her şey alan vurduğu için çok rahatlıkla meyve puanı kasabiliyorum. Baksanıza şimdiden altmış dokuz puan oldum, hatta son skill'imi de açmışım. Şurada birkaç tane büyük slime vardı. Bunların arasında ultimizi deneyebiliriz. Oy, görünmez olduk. Çıkan gözler çok iyiydi bu arada. Tüm skill'lerimizi açtığımıza göre artık Skypiea adasını gezmeye başlayabiliriz. Buradaki adamla da V S atalım. Sonrasında deneyeceğimiz meyve Zushi Zushi Nomi'ymiş. Bu arada bu ada bayağı büyüktü. Burada birden fazla kişiyle V S atabiliriz belki de. Map'in ortalarına doğru uçan bir gemi buldum. Bir de şurada garip bir yapı var. Bu arada zıplamam bozuldu. iki üç tane zıplama yaptıktan sonra takılıyor. Bakın zıplayamıyorum. La bozuldu. Abi tam uçan gemi bulduğumuzda bozulması şaka mı? Neyse ki şurada garip sarmaşıklı bir yapı var. Şuradan iki üç tane zıplamayla oraya yetişebilirim.
A few moments later.
Arkadaşlar ben bir şey yaptım. Ekmekle yan yana duruyordu. Yanlışlıkla Zushi Zushi Nomi'yi yedim. Skill barım gitti. Allah'tan her şeyini görmüştük Neko Neko Nomi'nin. Lan bu ne? Hino Ito Ito Nomi'nin gelmiş. Pardon, Mera Mera'nın gelmiş. Ito Ito bozuk olandı. Zushi Zushi de mi bozuk? Başka kullanmadığımız bir meyve de kalmadı. Sadece Doku Doku Nomi var. Onu da kullanmıştık zaten daha önce. Bu arada zıplamam düzeldi. Demek ki Neko Neko Nomi ile alakalıymış. Hazır zıplamamız düzelmişken şu gemiye gidelim bir. Başıma daha fazla bir şey gelmeden önce şuraya yatağımı koyup uyumak istiyorum sadece. Bu arada burada garip bir yapı var. Şurada bir tane abimiz duruyor. Saldırmıyor bize. Barış canlısı, elinde altından bir sopa var. Adam tahtına çıktı. Şunun tipe bakın. Bir dakika bir dakika bir dakika. Üstüme geliyor. Korktum Korktum. Bu abiyle kapışacaksak bence Mera Mera meyvesi değil Doku Doku Nomi ile kapışalım. Doku Doku Nomi'yi de özlemiştim zaten, hemen yiyeceğim bunu. Tüm skill'lerimiz de ne güzel açık. Ben böyle bir şey olduğunu bilseydim daha önceden yerdim bu arada. İlk olarak bir zehirleyerek başlayalım o zaman. E saldırmıyor bu, sadece zehirlendi. Uzaktan bir üç başlı ejderhamızı atalım. Tamamdır işte şimdi zehir sinirlendi, ne oluyor? Lan haki çemberini açtım yanlışlıkla. Oğlum fırtına kopuyor. Atla şuradan aşağı atla. Deş meş at. Ben ne yaptım? Oyunun en güçlü karakterini mi sinirlendirdim? Yaptığı patlamaya bakın, gemi gözükmüyor. Allah'ım iyi ki de oradan atlamışım. Şu seride verdiğim en iyi kararı verdim az önce. Çıkan patlamayı ve çıkan sesi duyuyor musunuz? Gemi yok oldu. Gemi... Ge La yürü git şuradan, bebek zombi geliyor. O abi her kimse sanırım kendini imha et tuşuna falan bastık yanlışlıkla. Yo, kendini de imha etmemiş, aşağı düşmüş sadece. Tabi gemi yok olunca aşağı düşmesi normal. Umarım o pembe yaratık gibi düşme hasarı almışsındır ve birkaç tane skill attığımızda ölürsün. Şu deniz anasını atalım bir. Aslında bir dakika, biz direkt o zehir formuna bürünsek iyi olur. Uzun zamandır bu forma geçmiyordum, özlemişim. Neredesin sen? Gel gel. Sadece zehrimin içinde boğacağım seni. Şuna bakın, tesbihleri bile gözükmüyor. Yıldırımın içinde kaldım. Deş atıp çıkmam lazım çabucak şunun içinden. Yine öyle bir patlama yaptı ki şurası yok oldu. Az kalsın dünyadan aşağı düşecektim. Bak yine yakaladı beni. Yıldırımların ortasında kaldım. Patlamanın alanı o kadar büyüktü ki zehir yaratığımdan direkt düştüm. Onun da bir sınırı var sanırım. One Piece hikayesi olarak ne bilmiyorum ama bu beyaz şeylerin altında bir harabe var ve şurada yılan heykeli gibi bir şey var. Her neyse biz uzaktan saldırmaya devam edelim. Bu adama yaklaştıkça etrafı havaya uçuruyor gördüğünüz gibi. Sanırım sonunda öldürebildim. Zehrimin içinden hiçbir şey göremiyorum ki şu anda. Kafamıza yıldırım atan bir şey olmadığına göre sanırım öldürdük. Bu formdan inebiliriz artık. Oyunum kasmaya başladı çünkü. Zehrim o kadar büyüktü ki altımdaki hiçbir şeyi görmüyordum. Bu arada belki envanterime gelmiştir. Aa şey var burada. Goro Goro Nomi diyor. Tamamdır, meyve düşürmüşüz. Çok güzel bir zamanlama oldu. Yine gece oldu. Burada slime'lar vardı. Hemen bu yeni meyvemizi yiyelim. Umarım elektrik güçleri verir bu arada. Öncelikle denemek istediğim bir şey var. Özel bir formu var mı? Alkışladım. Şaka mı yapıyorsun? Alkışladın mı sadece? Abi bana o anka kuşu meyvemi geri verin. Adını unuttum ama onu çok seviyorum ben. Aa bir dakika, kuş attım. Oğlum anka kuşu anka kuşu dedim. Elektrikten bir kuş attım. Uzaktan izlemek istiyorum bir de. Charge'lıyorum ve elektrik patlaması yapıyorum. Az önce kuş atmıştım. Şimdi niye böyle oluyor? Acaba elimi çırptığım için mi? Bir daha yapalım. Elimi çırptım. Bu arada bana vurduklarında... La dur dur Creeper dur. Bana vurduklarında elektrikten bir kalkan çıkıyor gördüğünüz gibi. Elimi çırptıktan sonra bir şey atacağım. Aynen. Elimizi çırptıktan sonra skilllerimiz güçleniyor sanırım. Önce alkışlıyoruz, sonra skill atıyoruz. Tamamdır, anladım olayı. Bu arada çok fazla vurduğunu söyleyemem. Gördünüz değil mi? Ölmedi. İkinci skill'i çok güzelmiş. Tıkladığım şeyin üzerinde böyle kara bulutlar oluşturup şimşek çaktırıyorum. Ama üçüncü skill'i daha güzel. Şöyle elektrik formuna bürünüp önümde ne varsa elektrik çarptırıyorum da tutturması birazcık zor. Peki bunları alkışlayarak yapsam hiç denemedim bak bunu. Bu arada alkışlama barlarımız ikiye çıktı, artık iki kere alkışlayabiliyoruz.
Bir dakika, şimdi farklı bir şey attım. İki kere alkışladığımda attığım şey de değişti birinci skill'deki. Ama ne attığımı anlamadım. Fare gibi bir şey atıyorum. Oo, etrafımdaki her şeyin üzerinde kara bulut çıkartıyorum. Bu da alan saldırısıymış. Dördüncü skill'i açtım ve şu ana kadarki en iyi skill. İyice toplanın bakayım bir. Şurayı işaretliyorum ve tıkladığımda hayvani bir yıldırım çarptırıyoruz. Gece ama yatmamıza gerek yok. Gece yolculuklarını severiz. Bu arada rotamızın bir sonraki durağı birazcık uzak ama sıkıntı yok. Yeni gideceğimiz adanın adı Water Seven. Hadi yola koyulalım. Okyanusun ortasında bir tane tren var bu arada. Water Seven'a geldik şurada. Uzun zamandır bu kadar gelişmiş bir şehre gelmiyorduk sonunda ya. Şuradaki şey devasa bir giyotin mi? Hey, yok tamam, yük taşıma şeymiş, giyotin zannettim. Her taraftan su akıyor bu arada. Şurada kanallar gibi bir şey var, aşağıya doğru su sızdırıyor. Lan burada bir şey var. Kolları mavi mavi. Tamam, bize saldırmıyorsa sıkıntı yok. Buradaki karakterlerin niye hepsi bu kadar uzun? Neredeyse benim iki katım adam. Üzerindeki gömlek güzelmiş. Seni dövsen ve üzerindeki gömleği düşürsen olur mu? Artık meyveler umurumda değil. Bana güzel kozmetik gerekiyor. Bu üzerimdeki kat kat şey sinirlerimi bozmaya başladı çünkü. Saldırmama rağmen neden hala bana dalmıyor bu? Tamam, şimdi saldırmaya başladı. Lan suya düştüm. Üzerine bir yıldırım çarptıralım abimizin. Hareket bile edemiyor. Ne yapacağını merak ediyorum. Bir duracağım. Tek atmaz herhalde. Aa, vuramıyor ki. Elektrik bariyerimiz var bizim. O zaman bu abiyi direkt öldüreceğim. Hiç uğraşmayalım. Bir dakika, alkış barlarımız dörde yükselmiş. En son üçtü. Bir tane daha mı skill açıldı? Aa, hiç farkında değilim. Bir tane daha skillimiz açılmış. dört kere alkışlayalım. Nerede o abimiz? Ne oluyor? Full charge'lı modumuza geçtik sanırım. Yeni öğrendiğimiz skill'i atıyorum o zaman. Abo, keşke atmasaydım bunu. Tüm oyunu kastıracak. Neredeyse tüm Water Seven'ın üzerine kara bulutlar yaptık. Aa, öldürdüm. Ve içinden hiçbir şey düşmedi. Tüm bu yolu bunun için mi gelmiştim? Etrafta kasa falan da bulamıyorum bu arada. Loot koymuyorsunuz, bari üzerinizdeki kozmetikleri düşürün. Bu ne böyle ya? Ağlamayı bırakıp rotamızın bir sonraki durağına doğru yola koyulsak iyi olacak. Bir sonraki adamız Marineford. Önümüzde üç tane gemi sıralanmış. Hafif bir tırstım şimdi. Buradan üzerime boss falan atlamayacak değil mi? Ne olur ne olmaz, ben dört kere alkışladım şimdi. Bir şey gelirse direkt kafasına ulti atarız. Bu arada tüm skill'lerimi açtım. Onun haricinde Marineford'un iskelesi bayağı zenginmiş sanırım. Şu gemilere bakın. Bu çarşılı formdayken de gözümün önünü göremiyorum. Normal bir tane skill atayım ben en iyisi. Oy, burası ne böyle krallık gibi. Şu binaya bakın. Boss buradayım diye bağırıyor resmen. Ben direkt gidip boss'la kapışacağım. Zıplama özelliğim bak yine takılmaya başladı ha. Arada bir çalışıyor, arada bir duruyor. Lan üstümüze bir şey zıpladı şuradan. Ne oluyor? Zıplama özelliğim geri gelir misin? Şu an hiç sırası değil. Bize saldıran şey şu muydu? Yine çok uzun bir adam. Bacaklarını görmemiştim. Kısa bir şey zannettim bir an. Pelerini sallanıyor. Ne olur pelerini düşsün. Gözlüğünü indirdi ve bana baktı az önce. Gördünüz mü? Şu an çok garip bir sahne yaşanıyor. Birbirimize bakıp duruyoruz. Arada bir gözlüğünü indiriyor falan. Ne oluyor ya burada? Az önce bana tekme atmaya çalışmıştı. Umarım şimdi bir şey yapmaz diyecektim. Ne oluyor? <laughs> Dur, yapma yapma. Sonunda be zıplama şeyim düzeldi. Kafamıza tekme yiyince düzeldik. Madem bize tekme atmak istiyor, biz de onun kafasına bir yıldırım kuşu atalım. Gözümün önü karardı. Ne oluyor? Sanırım yıldız düşüyor kafamıza. Parlayan yıldız takım. Oğlum bu adam ne yapıyor? Şu tarafa ışık hüzmesi attı. Beni kör etmez misin? Abi videodakiler bir şey görmüyor. Ayıp ediyorsun ha. Full charge'lı halime geçtim. Şunun kafasına bir beşinci skillimi atacağım da yerinde durmuyor ki. Tamam, sen istedin. Yağmur başlattım. Gökyüzünden kafana devasa bir yıldırım inecek şimdi. Kolay gelsin sana. Ben kaçıyorum.
Hiçbir şey kalmadı kaleden geriye. Bir dakika, her şey karardı. Kalenin içi boş olduğu için şu anda bir ve bir arenaya döndü. Gel kafes dövüşü. Kafasında bir yıldırım düşürerek başladım. Dört kere alkışlamam gerekiyor ulti atmak için şimdi. Bu arada yanlış anlamayın, az önce attığım şey ulti değildi. Ultimi izleyin şimdi. Bir dakika, aynı anda mı ulti atmaya karar verdik? İşte ulti formum bu. Şunun tipine bakın. Elektrik keşişine döndük. Işıkları kim kapattı? Bu formdayken beni yenebilecekmiş gibi kapışmaya çalışıyor ya bir de. Işıkları kapatıp durmasa çok sevineceğim. Yağmur başlattım. Yağmurda daha fazla elektrikle vururuz. Bu formdayken ilk skillimiz çok güzel gözüküyor. Şöyle bir enerji dalgası atıyoruz da atması birazcık zor. Ekranımı karartıp durma artık ne olur. Enerjimiz bitti. Sonuç olarak sonsuza kadar elektrikten enerji üretemezdim. Ve bu abi beni kovalamaya devam ediyor. Helal olsun, iyi adammış. O formdan sağ çıkabileceğini düşünmüyordum. Hala tekme atmaya çalışıyor. Şu kara bulutlarla yerine sabitleyip... Ah, öldürdüm öldürdüm. Adam ölürken bile bana şey yapıyor. İçinden meyve de düştü, çok iyi. Neresi düştü? Gözlükleri. Oha, bu arada üzerimdeki tüm zırhlar kırılmış. <laughs> Artık gözlüklerimiz var ve yalan söylemeyeceğim, çok yakıştı. Vakit kaybetmeden yolculuğumuza devam edelim. Rotamızın bir sonraki durağı Wano ülkesi. Burada uğrayacağımız iki tane yer var. Öncelikle Onigashima'ya gideceğiz. Sonrasında Wano ülkesinde bir tane adaya uğramamız lazım. Burada birden fazla ada var. Tam olarak hangi ada bilmiyorum. ChatGPT direkt burayı işaretlemiş. Bu arada Wano ülkesi tam olarak map'in en sonundaki yer. Bir de etrafı surlarla çevrili gibi gözüküyordu. Burada yüzde yüz bizi çok önemli bir şey bekliyor.